2019'la 2022 yılları arasında dünya Covid-19 pandemisini yaşadı. İnsanların büyük bir kısmına mRNA aşısı uygulandı. Peki geriye baktığımızda yaşanan gerçekten pandemi miydi yoksa geride başka bir plandemi miydi?
Şimdi plandemi diye ismi değiştirenler oldu. Bu yurt dışı sanıyorum kaynaklı olan bir algılama, yaklaşım biçimi.
Hı hı.
İşin aslında hani esprileştirilmesinden de çok hoşlanmıyorum. Böyle plandemi dendiği zaman işte biri bize şaka yaptı falan gibi oluyor. Tabii ki öyle değil.
Hı hı.
Bu bir. İkincisi, bittiğini kimse söylemiyor zaten. Devam etmekte olan bir süreçte bir fasıla verildi. Öyle kabul ediniz ve önlemlerini tabii ki evet bir dönem çıkıldı ama tekrarı gelebilir bunun.
Pandemiden çıkıldı sadece.
Çünkü artık bilgi sahibiler neyin ne olabileceğini biliyorlar.
Hı hı.
Üçüncüsü, bu plandemi, planlanmış olan bir salgın falan, evet salgın düşüncesi bir algı biçimidir, algılatma biçimidir. Günümüzde bu algı algılatma biçimine erişmek medya sayesinde çok daha kolaydır.
Hı hı.
İnsanlar bir salgının var olduğunu düşünür, kabullenirse salgın vardır.
Hı hı.
Aslında etrafta hiçbir şey olmayabilir, kimse ölmeyebilir, kimse ciddi anlamda hasta da olmamış olabilir. Ama siz bütün kanallardan aynı anda bir pandemi var, pandemi var, pandemi var derseniz insanlar o dönemi atlattıklarına şükrederek çıkacaklardır. Bu algılatma biçimini sağladığınız anda bunun adı pandemi olur. Planlanmışsa pandemi denmesinde bir sakınca yok. Ama gerçek bir pandemi olursa siz zaten bunun pandemi olduğunu anlarsınız. Bunun için televizyon kanallarının bir şekilde haber iletmesine gerek yoktur.
Hı hı.
Konudan, komşudan, sokak başlarından mevcut olan durumu görürsünüz. Benim korkum böyle bir fasılanın daha olması olasılığı. Çünkü bu iş Türkiye'de bitti gibi düşünülüyor ama Türkiye zaten pek çok şeyi bitti gibi, geçti gibi algılıyor. Bakın bir deprem yaşadık.
Evet.
10 şehirde tahmin edemeyeceğimiz kadar çok büyüklükte bir hasar meydana geldi.
Hı hı.
Yüz binlerce vatandaşımız hayatını kaybetti ama şu an hiçbir şey konuşmuyoruz. Böyle düşünün.
Evet.
Bu dediğim olay da sadece birkaç ay önce gerçekleşti.
6 Şubat.
İnsanlar günlük yaşamlarını yaşarlarken siz onlara olanı biteni algılatmadığınız sürece onlar bir şey algılamayacaklardır.
Hı hı.
Bu pandemi konusu da budur. Ama dediğim gibi aşılar efendim, aşılar meselesinde de insanlar şimdi aşılara karşı bir hınçla saldırmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
O zaman da söyledik. Azı karar, çoğu zarar, bir şey yapmaz. Bu aşılarla bir hastalığın bugüne kadar ortadan kaldırıldığı gösterilmemiştir bir pandeminin. Bu yaklaşım kendi içinde çok değişken bir virüse İşe yaramaz. Bir dönem için size zaman kazandırabilir. Ama o zamanı kazanabilmek de çok kıymetlidir. O sırada hazırlıklarınızı devam ettirirsiniz.
Hı hı.
Siz üstünlüğü ele alabilirsiniz ama her şeyin bir yan etkisi vardır. O yan etki ortaya çıkacaktır. Bu beklenmektedir. Buna karşı yapılan, açılan davalarda ben size söyleyeyim, aslına bakarsanız karşı tarafın algı operasyonudur.
Hı hı.
Yani cezasız kalmadılar. İşte aşıların karşısında biz de kahramanca duruyoruz falan şeklinde. Ben o dönemi yaşadık. O dönemin içerisinde millet o aşıyı bulabilmek için çatladı. Yalan söylemesinler.
Evet.
Çatladılar. Bir aşı da biz bulsak olsak dördü olduk, beşi ne zaman olacağız? Sıramız geldi mi diye başkalarının aşı sıralarını almaya çalışanları gördük.
Hı hı.
Bu kadar şeyin içerisinde şimdi ya aşılar da yan etkiliymiş demelerinin bir anlamı yok. Bazı yan etkiler evet oldu. Hatta bazıları fazla fazlasıyla oldu.
Hı hı.
Ama buna karşı bir yasal yaptırım vesaire getirilebilmesi mümkün değil. Çaresizlik düşüncesinin yarattığı uygun ortamda aldılar, bütün dünyayı aşıladılar. Ortada olmayan bir pandemiye rağmen bütün dünyayı aşıladılar.
Hı hı.
Bunu düşünün.
Peki, birçok kimse de şunu soruyor. Hiçbir şeyi sonuçta bir verisi olmadığı için yan etkisi ileride olur mu olmaz mı diye biraz aceleye geldi şeklinde insanlar da bize neden yaptırıldı diye böyle homurtular da var arada.
Bakın hiç homurdanacak bir şey yok. En sevmediğim karakter biçimi bu şekilde sonradan konuya müdahale olup bize niye bunları yaptılar düşüncesidir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü biz onlara pek çok konuda bugüne kadar uyarılarda bulunduk. Bakın böyle oluyor, bakın şöyle oluyor. Onlar o sırada gülümseyip suratımıza baktılar. Pandemi döneminin başında da bu uyarılarda bulunduk. Bakın dedik, ortada gerçek anlamda görünen bir şey yok.
Hı hı.
Ondan sonra olayı akışına bırakmak zorundayız. Yapacağımız bir şey yok.
Doğru.
Çünkü anlaşıldığı kadarıyla bu bir küresel senaryo. Bu şekilde gitmesi isteniyor. Dünyanın ada ülkesi olan okyanuslarla çevrili ülkelerinde uzun süreli karantinalara rağmen giriş çıkışlarda yine sonuçta hastalık görüldü.
Hı hı.
Dünyada hiçbir şekilde bir önlem almayan ülkelerde hiçbir şey olmadığı da görüldü. Bunların hepsi görüldü. Fakat şimdi çıkıp da insanlar bunlar bize niye yapıldı diye sorguluyorlarsa ben bunların doğrusunu isterseniz durumdan fırsat çıkartmaya çalıştıklarını düşünürüm. O dönem içerisindeki hiçbir meslektaşımın hiçbir açıklaması karşısında hiçbir şey söyleyemem.
Hı hı.
Yani olumlu ya da olumsuz onları yargılama hakkım yok.
Evet.
Çünkü onlar da bildiklerini söylüyorlar.
Hı hı.
Ha bu siyasi kararsa siyasi kararı alan kişiyi bu konuda eleştirebilirsiniz. Bu konuda ona sorabilirsiniz. Ama o da aldığı kararı dünya genelindeki kararlar doğrultusunda alıyor. Buradan bir şey çıkmaz. Bugün yine aynı şey tekrar verilse yine aynı şey olacaktır. Ama şunu net olarak kabul etsinler. Türkiye kendi bilim düşüncesini savunabilen bir akademi yaratamamış ya da yarattığı akademiyi devlet kullanmak istemedi.
Hı hı.
Mevcut olanı savunacak, dünyada olmakta olanın aynısını bize tekrarlayacak. Yani sağdan soldan bir yerlerden okuduklarını kendi düşüncesi ya da bilgisiymiş, genel geçer kabulmüş, bundan daha başka gerçeklik yokmuş gibi yansıtacak insanlara mı mikrofon tuttular, yoksa bizim bilim camiamız bu hale mi geldi? Bunu sorgulamaları lazım. Çünkü bizim ülkemizde herhalde bir 40-50 yıldır olan bir yaklaşım var. Bu yaklaşım bendendir, sendendir zihniyetiyle insanları bir yere getirme, akademik olarak yürütme, yükseltme, bunlara öğrenci yetiştirme şansı tanıma.
Hı hı.
Dolayısıyla eğer hatalar zincirleme giderse bu insanlardan çıkacak sonuç bu olacaktır. Yargılamaları gereken, eleştirmeleri gereken bu düşünce biçimi. Ne pandemi ne onun döneminde konuşan meslektaşlarım ne de kararları alan siyasi otorite.
Hı hı.
Mevcuta göre hareket ediyor ama eleştirmeleri gereken bir şey varsa, hani böyle filmlerde olur ya, Hollywood bilmem nesi göktaşı yaklaşmaktadır, oradan bir adam çıkar, ya bu aslında şöyle olursa böyle olur der. Başta kimse ha ha hi falan derler. Sonra adam haklı çıkar, onu çağırırlar. Ona işte gösterirler. O da şöyle şöyle yaparsak der, dünya kurtulur mantığındaki insanları dışlamamaları gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Bunu fark ettikleri takdirde zaten bu bir daha yaşanmaz.
Peki, söz konusu aşıların yan etkileri konusundaki değerlendirmeniz nedir? Daha çıkacak mı? Veriler nedir? Son veriler nedir?
Şimdi bu dediğiniz soru aslında çok kritik soru.
Hı hı.
Aşının yan etkisi çıkmayacak daha fazla. Niye çıkmayacak? Çünkü çıkabileceği zamanı geçtik. Zaman aşımına uğradı.
Hı hı.
İnsanlar zannediyorlar ki aşıyla bir şey zerk ettiler. O vücudumuzda bizim büyüdü, büyüdü, büyüdü. İşte bizi antene çevirdi, bizi bilmem neye çevirdi. Yok işte damarlarımızın içini tıkamaya devam ediyor. Minik robotlar yerleştiler falan. İnsanın muhayyelesinin, hayal gücünün sınırı yoktur.
Hı hı.
Fakat böyle bir şey söz konusu olmaz. İlacın yan etkisi, aşının yan etkisi bugüne gelmez. Ama bir yandan şöyle bir durum da var. İnsanların vücutları birkaç defa uyarıldı. Bu uyarmayı yapan unsur aşının içerisindeki antijenik bileşen değil. Aşının aşı olmasını sağlayan bileşen. O uyarır. Yani onu siz düz içine bir şey koymadan da yapsanız sizin vücudunuzda değişiklik yapar.
Hı hı.
Bu uyarılmışlık haline karşılık yeni bir virüs gelirse neyi tetikler onu bilemiyoruz. Tetikleyeceği çok agresif bir sendrom da olabilir. Çok olağanüstü bir reaksiyona da neden olabilir. Hani ilk yapıldığı zaman penisiline alerjiniz olacağı varsa bile hiçbir şey olmaz.
Hı hı.
Ama ilk yapıldıktan sonra artık penisilinle tanışmışsınızdır.
Evet, bir alışma süreci var.
Vücudunuz ona karşı bir alışmıştır ve ona karşı bir reaksiyon. İkinci penisilinle olduğunuzda ondan bir yıl sonra o zaman o reaksiyonu alırsınız. Halbuki ilkinde de üst üste 10 kere yapmışlardır, bir şey olmamıştır ama hafıza hücreleri onu alır bir kenara koyur.
Hı hı.
Bu aşının sağladığı hafıza hücreleri de şu an insanların vücudunda var. Bakın, dünya nüfusunun çok büyük bir kısmından bahsediyoruz. Bu aşılarla aşılandılar.
Evet.
Yeni bir virüs geldiğinde nasıl bir reaksiyon tetikler ben onu öngöremiyorum. Esas endişe edilebilecek unsur bu. Bu virüs gelir mi, ne zaman gelir bilmiyoruz. Ama gelirse öyle kapıyı çalıp kaçacağını zannetmiyorum. O zaman göreceksiniz hakikaten pandemi var mı yok mu.
Hı hı.
Birkaç yıl içinde ortaya çıkar.